Ekonomi kanalına konuşan Atilla Yeşilada gündem ve ekonomi konusunda çarpıcı yorumlar yaptı. Sosyal medyayı engelleme yasasıyla ekonomi düzelir mi? Yeşilada bu soru için şunları söyledi. Ya düzelmez, işsizlik reel bir fenomen. İnsanlar pazara, markete gittiğinde fiyatları ölçebiliyor zaten, insanlar her şeyin farkında. Daha önce Bankacılık Düzenleme Kurulu'nun yasaları vardı. Ne düzeldi? Bu tür yasaklarla, gizlemelerle ekonomi düzelmez. Peki Arabistan'dan gelen dolar bizi kurtarır mı? Bu Arabistan parası üzerinden oluyor zaten takas, yani swap işlemi. Dolar üzerinden değil. Dövize çok ihtiyaç varsa Batı sermayesini çekersiniz. Batı ile hükümetin arası iyi değil zaten. Adamlara her gün bağırır çağırırsan kimse parasını, yatırımını buraya getirmez. 750 milyar dolarlık bir ekonomi için kaç para lazım? Ve o gelen paranın ne kadarı sermayeye gidecek? Sermayeye gitse vatandaşa ne faydası var? Hiçbir faydası yok. Hiç kimse bize kuruş getirmez. Peki ne kadar para bizi kurtarır? Bu soruya Atilla Yeşilada şöyle cevap verdi. Hükümet bizi kurtarıyor demesi için insanların en az milli gelirin %4'ü kadar para lazım. Bu da 30 milyar dolar kadar bir para. Eğer ülkelerle arası iyi olsaydı hükümetin belki olabilirdi. Ancak böyle bir şansımız yok. Ekonomiyi iyileştirmek için istikrar lazım, azim lazım. Ülkemizde şu an seçime giden yolda herhangi bir kurum ülkeyi düzeltemez. Her gün farklı hokkabazlık yaparak seçime kadar gideceğiz. Temmuz ve Ağustos aylarında biraz rahatlama olsa da kış geldiğinde aç kalacağız. Doğalgaz fiyatlarındaki artış devam edecek. Dolayısıyla işler hiçbir şekilde iyiye gitmeyecek dedi. Dolar, altın, piyasa yorumlarını takip etmek için videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi videonun altında bulunan yorum kısmında belirtebilirsiniz.